Merhaba sevgili dostlarım, merhaba sevgili okurlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Her birinize mutlu bayramlar diliyorum. Geçen program sizlere bir sürprizim var demiştim. İşte şimdi o sürprizi hep birlikte yaşayacağız. Ben neredeyim biliyor musunuz? Ağva'da. Ve size nihayet karavanımı gösterme şansını yakalayabileceğim. Çok isterdim güzel bir hava olsun, böyle güneşli bir havada çekim yapayım. Ama bekledim bekledim bir türlü güneş açmadı. Ne yapalım, kısmet böyleymiş. Ben de size yağmurlu bir havada karavanımı göstereceğim. Hadi ufak ufak başlayalım şimdi. Efendim, giriş kapımız burası. Birçok karavanın aksine bizim bir tane giriş kapımız var. Orta kapıyı iptal ederek yerden kazanmaya çalıştık. Buradan böyle giriyoruz. Ayakkabılarımızı <laughs> çıkarıyoruz. Terliklerimizi giyiyoruz. Böyle mümkün olduğunca titiz davranmaya çalışıyoruz. Çünkü evet, çabucak kirlenebiliyor. Koltuklarımız beyaz çünkü bakın bembeyaz Ikea koltuklar bunlar, yumuşacık yumuşacık. Bunlara böyle çoğu zaman oturuyoruz. Muhabbet, sohbet, evet, televizyon. Sonra efendim sıcak basınca bunları böyle açıyoruz. Bugün hava yağmurlu ama <laughs> çoğu zaman güneşli oluyor. Veya kapatıyoruz. Ay, şimdi diyelim çok güneş var. Bunu böyle indiriyoruz. Yok, dışarıdan görünmek istemiyoruz. Bunu kaldırıyoruz. Açalım şimdilik. Mümkün olduğunca ışık gelsin. Sonra devam edecek olursak. Aman Ağva'da bu yeşil nehir biliyorsunuzdur. Yeşilçay Nehri gerçekten çok güzel. Çok romantik. Ee, bu programda size bu nehri gezerken birkaç da şiir okuyacağım inşallah. Dinlerseniz çok sevinirim. Burası bir masal nehri bana göre. Neyse, devam edelim. Takılmayayım ben. Koltukların hemen bitiminde televizyonumuz var. Dediğim gibi e, internet bağlantısıyla televizyonumuzu açıp izleyebiliyoruz. Onun hemen karşısında kurulu mutfak ünitesi.
Son derece dikkatli bir dizaynı var. Çünkü ergonomik olması için hemen koltuk bitiminde televizyon karşısında yapılandırıldı. Bu karavanın e, mucidi, designer'ı, e, yapım babası, fikir babası ne derseniz deyin Ali Rıza Adatepe. Evet, ona buradan e, gönülden teşekkürlerimi ve tebriklerimi gönderiyor, sunuyorum. Çünkü gerçekten müthiş. Bir ev annesi, bir ev kadını olarak mükemmel bir dizayn olduğunu söyleyebilirim. Çok kolay bir kullanımı var ve tertemiz tutabiliyorsunuz. Burada ocağımız var. Efendim, <laughs> şöyle de koyayım. Çok güzel raflar yapmış buraya. E, aspiratörünü de ihmal etmemiş. Böyle. İstediğiniz kadar hızlandırabiliyorsunuz. Raflarınız var. Her türlü yemeği rahatlıkla yapabilmeniz için çok güzel konumlandırılmış. Böyle romantik mavi ışığı var. E, lavabo paslanmaz şekilde üretilmiş ve yapılmış. Çok da güzel oturttu buraya. Burada koltuklarla mutfak ünitesini ayırmak için şık bir cam yapmış. Bu da onun güzel yaratıcı fikirlerinden biri. Tekrar teşekkürler. Televizyonun hemen altında güzel bir dolabımız var. Çok fazla şeyi toparlayabiliyor. Ve tabii ki evlerin olmazsa olmazı bulaşık makinesi, erzak dolabı, çatal kaşık dolaplarımız. Böyle de kendi kendine kapanıyor, bayılıyorum buna. <laughs> Hemen e, şurada da böyle düğmeyle açıp kapanıyor bu dolaplar. Karavanlarda çok önemli bu sistem. Bakın böyle açılmıyor. Çünkü e, araba hareket ederken kendi kendine kafasına göre açılırsa çok tangırtı olur. Böyle açılıyor. Tak, kendi kendine kapanıyor. Aynı şekilde burada da var aynısından. Evet. Kahve sever bir aile olarak <laughs> kahve makinemiz çok önemliydi. Ee, bunu buraya yerleştirdik. Bunların şu, şu hepsi mutfak dolabı. Bir şeyleri çabucak ısıtıp da yiyelim düşüncesinde olduğumuzda mikrodalga fırınımız imdadımıza yetişiyor ve bize fazlasıyla yeten buzdolabımız burada konumlandırılmış. Sağ olsun bunu da çok güzel düşünmüş. Çünkü mutfak tezgahına hemen yakın, çok kolay buradan al buraya koy şeklinde e, iş görüyor. Ve biraz daha buraya gelirsek.
Bakın ne sürprizli bir karavan burası. Burada da bir mutfak ya da kullanım dolapları var. Kişiye özel kullanım dolapları. Ama hemen yanında bizim ilk yatak ünitemiz var. Burası benim büyük kızımın yatağı. Tam onun boyuna posuna göre yapılmış. Sağ olsun aynasını bile düşünmüş Ali Rıza Hoca. <laughs> Mükemmel. E, prizlerine kadar düşünmüş. Bunu böyle e, mahremiyet. Heh, <laughs> orayı güzelce bir çekelim, evet. Mahremiyet olsun diye çocuk diyelim ki rahatça uyumak istiyor. Bunu böyle çekebiliyorsunuz. Hatta böyle çekebiliyorsunuz. Aman da ne güzel oluyor. Rahat rahat uyuyor. Resim çok seviyor Ali Rıza Hoca. Kesinlikle. Ve çok şık şeyler seçiyor. Bu da onun zevkidir. Tekrar teşekkürler. Ve buradan koridordan devam ediyoruz. Bakın bir sürpriz daha. Burada ikinci kızımın yatak odası karşınıza çıkıyor. Rahat rahat yatağına çıkabilmesi için iki tane basamak yapılmış. Çok iyi düşünülmüş bunlar. Sağ olsun Ali Rıza Bey. Hemen altında bir kirli sepeti ünitesi var. E, renkliler ve beyazlar olmak üzere ikiye bölünmüş. İki tane ünite duruyor burada. Efendim. Onun yanında da her eve lazım çamaşır makinemiz var. Bu da gayet işimizi görür nitelikte, boyutta. Çocuğum burada aynı şekilde mahremiyetini sağlamak için bu perdeleri büyük kızımın yaptığı gibi böyle çekip sesi ve görüntüyü kapatabiliyor. Efendim. Ee, ve sürpriz. <laughs> Niye sürpriz? Bütün karavanlardan daha farklı bir tuvalet bölümü göstereceğim sizlere. Kameramanım içeri girecek. Ben girince çok fazla yer kapladığım için girmeyeceğim ve size sadece konuşacağım şimdi. İlk önce tuvalet ünitesi. Oldukça rahat görüyorsunuz. Şimdi yerler ahşap şeklinde form yap-, formlandırılmış. E, lavabomuz, yine dolaplarımız hemen altında. Ne kadar ergonomik değil mi? Ve duşakabinimiz. Bunu da hiç atlamamış Ali Rıza Hoca sağ olsun. Yani tıpkı evdeki gibi yaşıyoruz burada aslında. Çok farklı değil. E, duşakabini ve e, duş teknesi olduğu gibi düşünülmüş, rahatça hareket edebilelim diye bizim boyumuza posumuza uygun şekilde ölçülüp biçilip yapılmış. Hatta havluluğumuz bile var bakın. <laughs> Bu da aynı şekilde açılıyor ve kapanıyor. E, banyo havlularımız burada havalandırılarak kendi kendine de kuruyorlar. Evet. Bu arada sizlere kapılarımızın güzelliğini de göstermek isterim. Bakın.
Çok sevdim ben bunları. O yüzden sizlere özellikle göstermek istedim. Buyurunuz yatak odama. Evet, Göksu Deresi'ni şuradan bir çekelim lütfen. Bugün binemeyeceğim herhalde tekneye ama yarın binip sizlere şiir okuyacağım, söz. Evet, gördüğünüz gibi oldukça geniş iki kişilik bir yatağım var burada. Hemen yanında ebeveyn dolaplarımız, ebeveynlere özel dolaplarımız hemen yanında. Ve yine karşılıklı burada da bir pencerem var. Aynı şekilde açılıp kapanan. Makyaj malzemesi ve kitaplarım için bir bölme yer alıyor. Aynam var burada. <laughs> Şöyle yapayım. Ve bir de gardırobum var. Döşemelerden de son derece memnunum. Çok kolay temizlenebiliyor. Yine teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Birazdan sizlere karavanımın dışını da göstereceğim ve aslında bunun nasıl bir otobüs olduğunu da görmüş olacaksınız. Birazdan görüşürüz sevgili dostlarım. Biraz önce ben size nerede yemek yediğimizi göstermeyi unutmuşum. Özellikle soğuk havalarda tabii ki dışarıda yemiyoruz. Şurada pişiriyoruz. Ondan sonra buraya gelip burada tabaklarımızı koyup yiyoruz. Bu, e, sehpaların iki işlevi var. İsterseniz dediğim gibi bu şekilde yemek masası olarak kullanabiliyoruz. E, ki buna yaklaşık altı kişi, e, sığıp yemek yiyebiliyor rahatlıkla. Ya da bu masaları şu şekilde ittirip böyle sehpa olarak kullanabiliyorsunuz. Bunun dizaynı da yine Ali Rıza Adatepe'ye ait. Yine çok teşekkür ediyorum. Şimdi birlikte karavanın dışına çıkalım ve size şöyle bir üç yüz altmış tur yaparak bu, e, aracın büyüklüğünü ve diğer özelliklerini birazcık anlatayım. Tamam. Tekrar merhaba sevgili dostlarım. Şimdi de aracımızın dışındayız. Yağmur yağıyor ama ben size güzel güzel anlatmaya devam edeceğim. Bu bir iki bin bir model S iki bin M A N otobüs aslında. Yaklaşık bir buçuk sene evvel edindik ve, e, içinin dizaynı olduğu gibi yapıldı ve tabii ki dışının da. E, yukarıda solar system yani güneş panelleri görüyorsunuz. Göremiyorsunuz da var. Şurada <laughs> yazıyor gör-, gördüğünüz gibi. Bu karavanın bütün enerji ihtiyacını işte o güneş panelleri karşılıyor. Sonrasında size söyleyebileceğim burada iki tane devasa temiz su deposu var.
Ee, karavandaki e, yeme, içme ve duş, temizlik vesaire bütün ihtiyaçları bu iki temiz su deposundan karşılıyoruz. Ee, ve ortalama olarak beş gün boyunca e, aşağı yukarı beş kişi yıkanıp yemek yapıp yaşayabiliyor bu karavanın içinde. O ebatta olduğunu söyleyeyim sizlere. Şimdi şöyle bir üç yüz altmış tur yapalım. Size göstereceğim küçük bir sürprizim daha var. Bakın işte bu da bizim dış mutfağımız. Oldukça sevimli bir şey. Ee, güzel havalarda, güneşli havalarda pek içeride olmak istemiyorsunuz. Ee, burada kesip biçip yıkayıp işte şurada küçük ocakta pişirebiliyorum. Yine bir tane burada da var. O masada. Kamp sandalye ve masamız şurada duruyor. Eğer, e, dış mutfaktaysak bu ocağın yanına koyuyorum. Evet. Bakın buradan da tam önden görünüşünü göstereyim sizlere. Şöyle. Çok yakışıklı, çok güzel bir karavan değil mi? Umarım beğenmişsinizdir. Birazcık burada oturacağım şimdi ve birkaç kelam daha edeceğim sizlere. Yağmura rağmen. Benim Ağva ile ilk tanışmam balayım sayesinde oldu. Bir arkadaşımız önerdi, çok güzel bir yer, çok romantik bir yer diye ve kendimizi sekiz Şubat'ta burada buluverdik eşimle birlikte. Ee, ve nasipmiş, e, karavanımızla geldiğimiz ikinci yer burası. Daha bir sürü hayalim var benim, yurt içinde ve yurt dışında gitmek istediğim bu güzel araçla. Yine onları da sizlerle paylaşmayı ümit ediyorum, hayal ediyorum inşallah. Karavanla ilgili sormak istediğiniz teknik veya kullanım açısından birçok soru olabilir. Lütfen onları yorumlara yazın, ben size tek tek cevap vereceğim. Ben bilemezsem eşime ya da Ali Rıza Adatepe'ye soracağım tabii ki. Ee, şimdi birazcık da size Ağva'dan bahsetmek istiyorum.
Ağva için İstanbul'un saklı cenneti diyebiliriz. İstanbul'un kuzeyinde Karadeniz kıyısında yer alan ve doğal güzellikleriyle büyüleyen Ağva, Şile ilçesine bağlı. Bu şirin belde, huzur dolu atmosferi ve eşsiz manzaralarıyla ziyaretçilerini kendisine hayran bırakıyor. Doğanın kucağında bir mola vermek isteyenler için bulunmaz bir nimet. İki nehir arasında konumlanmış bir cennet köşesi.
Göksu ve Yeşilçay nehirleri beldenin etrafını sararak doğa severler için eşsiz bir ortam sunuyor. Nehir kenarında yürüyüş yapabilir, bisiklete binebilir veya tekne turlarına katılarak suyun tadını çıkarabilirsiniz. Ağva'nın en gözde doğal güzelliklerinden biri olan Kilimli Koyu, berrak denizi ve etkileyici kayalık oluşumlarıyla ünlü. Burada doğa yürüyüşleri yapabilir, denizin ve güneşin keyfini çıkarabilirsiniz. Ayrıca Kadırga Koyu da sakin atmosferi ve tertemiz plajıyla ziyaretçilerini bekliyor. Burası Şile'nin gizli kalmış hazinelerinden biri olan Saklıgöl. Şile ilçesine bağlı Karamandere köyünde yer alan yapay bir baraj gölü. Yemyeşil ormanlarla çevrili sakin bir göl. Büyüleyici güzellikleri ve sakin atmosferiyle ziyaretçilerine huzurlu bir ortam sunuyor. Burada ailecek piknik yapabilir, doğanın sesini dinleyerek stresten uzaklaşabilirsiniz. Göl çevresinde düzenlenmiş yürüyüş parkurları doğa severler için ideal. Saklıgöl çevresinde bulunan restoran ve kafelerde doğa manzarası eşliğinde kahvaltı yapabilir veya öğle yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Bu arada Ağva'da nehir kenarlarında da restoranlar var. Bu restoranlarda taze balık ve deniz ürünlerinin tadına bakabilirsiniz. Ayrıca yöresel lezzetleri deneyimlemek isteyenler için çeşitli seçenekler de mevcut. Konaklamayı düşünürseniz Ağva'da nehir kenarında veya deniz manzaralı butik oteller ve pansiyonlar bulunmakta. Tabii doğayla iç içe bir konaklama deneyimi için bungalov tarzı tesisleri de tercih edebilirsiniz. Ağva'ya ulaşım ise gayet kolay. İstanbul'dan Ağva'ya özel aracınızla yaklaşık iki iki buçuk saatte ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca Üsküdar'dan kalkan otobüslerle de Ağva'ya gitmek mümkün. Şöyle söyleyeyim, çıldırtan kalabalıklardan uzaklaşmak mı istiyorsunuz? Şehrin gürültüsü canınıza takma etti. O halde Ağva'ya gelin.
Evet sevgili dostlarım, doğal güzellikleriyle ve romantizmiyle ünlü Ağva'yı dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım yeterli olmuştur. Bir İstanbul Masalı adlı diziye de konu olan bu büyüleyici mekanda bir Göksu Nehri gezisi yapmadan olmazdı. Çok ayıp olurdu. O yüzden şimdi sizlerle birlikte tekneye bineceğiz ve süzüleceğiz bu güzel nehirde. Gelecek hafta yine sürprizlerle dolu bir programda sizlerle olabilmeyi dört gözle bekliyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım. Huzur, mutluluk ve sevgi dolu. En önemlisi sevgi biliyorsunuz. Sevgi dolu günler diliyorum sizlere. Hoşça kalın. Gelecek programda görüşürüz.
Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı yoğunluğuna yaşayacaksın bir şeyi. Sevgilin bitkin kalmalı öpülmekten. Sen bitkin düşmelisin koklamaktan bir çiçeği. İnsan saatlerce bakabilir gökyüzüne. Denize saatlerce bakabilir. Bir kuşa, bir çocuğa. Yaşamak yeryüzünde onunla karışmaktır. Kopmaz kökler salmaktır oraya. Kucakladın mı sımsıkı kucaklayacaksın arkadaşını. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin. Ve uzandın mı bir kez sımsıcak kumlara, bir kum tanesi gibi, bir yaprak gibi, bir taş gibi dinleneceksin. İnsan bütün müzikleri dinlemeli alabildiğine, hem de tüm benliği seslerle, ezgilerle dolarcasına. İnsan balıklama dalmalı içine hayatın, bir kayadan zümrüt bir denize dalarcasına. Uzak ülkeler çekmeli seni, tanımadığın insanlar. Bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeyle, bir bardak su içmenin mutluluğunu. Fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak özlemiyle dolmalısın. Ve kederi de yaşamalısın. Namusluca, bütün benliğinle. Çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına. Dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kanı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır. Ve hayat sunulmuş bir armağandır insana. Hep böyle çocuksu mu bakar senin gözlerin? Hep böyle içinde uzak bir ışık mı yanar? Bakışlarında beni dinlendiren bir şey var. Kıyısındaymış gibi en sakin denizlerin. Bir yelkenliyim şimdi ben senin limanında. Fırtınalardan geldim, sende dinleniyorum. Bu huzur, bu sessizlik hiç bitmesin diyorum. En eşsiz dakikalar sürsün senin yanında.
Hiç yumma gözlerini, ışığın eksilmesin. Gündüzüm, aydınlığım, ipek böceğim benim. Güz bahçemde açılmış o son çiçeğim benim. Yorgun kalbim seninle elem nedir bilmesin. Ayırma gözlerimden çocuksu gözlerini. O sakin, o yalansız, o kuytu gözlerini.